Lava oynuyoruz. Bir yerde lavlardan kaçmaya çalışıyoruz. Oyun direkt başladı. Yani çok anam.
Sizin de şansınıza. Allah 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 Allah.
Nereye gideceksek? Nasıl yukarı çıkacağız ki biz? Sona mı gideceğiz sonu? Bence labirent. Aa, buldum. Merdiven.
Atlas ilerle.
Şeva sen ilerle ya, bana ne?
Ya ben sizin yapacağınız işi...
Arkadaş öleceğim. <laughs> Son anda. Son anda çıkışım var be. Şevval düşme. Ben daha demin düştüm. Oy tamam, çok güzel oldu. Tamam, ben hayattayım bu tur. Ben bu tur hayattayım.
Kayın bakayım.
Şevval yer kalmadı burada. Ben birinin kafasına çıktım, inşallah beni atmaz. <laughs> Atarsa ölürüm diyecektim. Bak, hayatta kalanların listesinin en başta ben vardım arkadaşlar yani. Videoyu geri sarıp izleyin.
Hayatta kalanların listesi nerede?
Ya daha demin çıktı. Arkadaşlar. Keşke arkamıza ayı koyabilsek ya.
Ana pet kedi var.
Bunu
Unicorn da var.
başka köpek yok mu?
Sence ben unicorn'u mu daha çok isterdim? Beyaz Felix gibi bir kediciyi mi?
Felix. İsmim bile Felix.
Balon.
Squid Game. Squid Game varsa ben de varım.
Ya burada nereye kaçacağız? Ama çok güzel bir yer buldum ben.
Ben daha güzel buldum.
Ya herkes ama aynı yere gelirse olmaz ki.
Allah, çıkamıyorum. Ha, itti biri beni sağ olsun. Ben para kutusunun içine girdim.
Çin'e mi?
Şaka. Tamam, biz buradayız, çok iyiyiz. O paranın kutusu.
Kayın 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 kayın.
Sen kay. Arkadaşlar bu hiçbir şeye bağlı olmadığı için böyle durabiliyoruz. Bir şeye bağlı olsaydı yerdeki biterdik. Yani o düşerdi, biz de yere düşerdik. Bu da yere düşerdi. Daha demin şuna çarptı bire, şuradaki sopaya. O düştü ama ısılar sayesinde duruyor. Nasıl oluyor?
Allah.
Dina. Dina diye biri.
Arkadaşlar burada sıkılıyoruz ama oyunda eğleniyoruz. Ana! Anam ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum.
Ben Felix'i istiyorum.
Bunu Sünger Bob var.
Hı? Nerede?
Hayranıyım.
Ana tipsiz. Hiç tips, çok tipsiz.
99'a kedi var. Şükrü Game.
Şükrü Game. Sen ortadaki Şükrü Game'i mi seçtin, şu taraftaki?
Orada da mı vardı?
Hı hı, orada da var.
Aa, o seçildi herhalde. Biz nereye çıkacağız bunda? Lavanın gelmesine çok az kalmış. Ben de bitiyorum. Düşeceğim diye korkuyorum da. En yukarıda ben varım.
Kim demiş?
Oha, nasıl çıktınız oraya? Vallahi burada hayattayız. Hayatta olduğumuza şükrediyoruz biz. Atlayacağım aşağı. İntihar ediyorum. <laughs> Kardeş oradan ölmezsiniz. Buradan atlayın ölürsünüz. <laughs> Ya şu biri şuna çıkmış. Bence o çok alçakta. Değil mi?
Şu mu?
Ay o öldü bile. Biz de öleceğiz. Bismillah. Gel senin kafanı çıkacağım. Ben senin kafanı çıkayım. <laughs> Ya atıyor beni. Oh şükür.
Ben de ölmedim.
De.
Ölmedim, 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 ölmedim.
Bane. Bane.
Sane.
Bane. Ben ne yapayım?
Sane.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Sane.
Sana.
Bane.
Sana.
Sane.
Zane.
Ya hatta sus be.
Şuna. İnşallah.
Ben karlı yeri seçtim. Dağa çıkacağım.
Bence benim şey seçilmedi ama. Karlıya çıktı.
Ne dedin?
Herkesin.
Duyamadım.
Oha, herkes burada. Ben iyice işimi garantiye almak istiyorum.
Ya bir çekilin ya.
Ya bu kız var. Ben bu kız yüzünden çıkamıyorum he.
<laughs> İnsan kulesi.
Allahu Ekber.
<laughs> İnsanlar hayatı pahasına.
Arkadaşlar burada ölmemek için çaba gösteriyoruz. Bu da insan.
Ya herkes benim üstüne çıktı ama ben öküz müyüm ya?
<laughs> Tamam ben üstteyim.
Ne dedin? <laughs>
Tamam hala ben üstteyim.
Ya üf bir gidin be.
Oha.
Annem bu da yakıştı.
Tamam.
Ne oldu? Bir sessizlik oldu.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar. Oyun çok zor.
Bir oda değişimi yapıyorum.
<laughs> Aynen, o da değişmiyor. Sandalye çekimi.
18, 16, 15, 14, 13,
19, 8, 7, 6, 5. 7, 6,
6, 5,
0 Şevval 0.
4, 3, 2, 1, başla.
Senin sayacın yavaş, bizimki başladı bile Şevval. Şevval başladı bile, haberin var mı?
Ne?
Başladı. Neredeyse. Sen daha yeni oy ver.
Ben kaydıraktan mı çıksaydım?
Allahu Ekber. Hadi bay bay. Allah. Aşağı indi benimki ama. İtiyor beni. <laughs> Ben istiyorum. <laughs> Tamam, en üstte benim. Ya sen niye buradasın şimdi? Bu kim ya? Reis yürü git ya. Kafasına çıktım.
<laughs>
<laughs> En üstte ben varım.
Ne dedin?
Ya biz indirdim aşağı. Tamam, artık en üstte ben varım.
Ay korkuyorum bir anda biri iter birisi diye. <laughs>
En üstteyim.
Video çekiyoruz, video çekiyoruz. Diyoruz, video çekiyoruz.
Arkadaşlar. Ben birinin kafasından çıkacağım. En uzun bu. <laughs>
Ay! Ana insan kulesi.
Atom en baştayım, en baştayım, en baştayım. Anam. Başka oyun istemiyoruz ya. Biz bu oyun güzel, beğendim.
Gene bu oyun güzel. 16, 15.
Şimdi benimki geç geliyor.
Sen kaç? 8, A, 6, A, 7, A, 4, A, 6, 5, A, A.
Bitti. Hulk.
Herkes aynısını seçti çoğunlukla.
Ben Hili seçtim.
Hil mi?
Üstünde Hil yazıyordu. Ya bu ne ya? Ben bunu seçmedim.
Herkes bunu seçti.
<laughs> Arkadaşlar çok çok
Birisi dahil yani ben.
Arkadaşlar bu oyun çok deli bir oyun. Arkadaşlar dalga geçiliyorum. Arkadaşlar dalga geçiliyorum.
Aha çıktım. Ay, insan kulesi. <laughs> İnsan kulesi.
Ana insan kulesinin üstüne çıkacağım ben.
En üstündeyim. En üstteyim Şevval. Ben kim topu alayım?
Ya kim itti beni?
Ben. <laughs> Bir insan kulesi.
Gıcık. İnsan kulesi.
Hala en üstteyim.
Helikopter, helikopter.
Bara koper, bara koper. Arkadaşlar beni şuraya çıkartalım.
Helikopter. Nasıl bu ne? Şu ne?
Arkadaşlar miyav ordusuyuz biz. Hayatta kaldık miyav ordusu.
Miyav ordusu, miyav ordusu, miyavcık ordusu. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bunu da alalım. Alamadım. Alamadım. Alamıyormuşum. Alamıyormuşum. Bu ne ya? Balon.
Bence de balon.
Ya şu Squid Game bir daha neden gelmedi ya?
Ben Şükrü Game istemiyorum ki. Aa, balon geldi.
Balona binin.
Yardırım.
Balon gitmiyor.
Gidecek.
Nereden biliyorum? Gitmiyor bu.
Bak oynadı.
Bak gitmezse senin suçun.
Ay lütfen gitsin.
Kırmızı.
Dua oku, dua dua.
<laughs> Gitti. Hadi bay bay.
Allah'ım çok şükür. Daha duamı okumamıştım ama neyse. <laughs> Gerek kalmadı. Ana intihar ediyor insanlar.
Neden? Ana ağırlığı buraya da verin. Çok ağırlık oldu ki. Ana. Şevval beni de alın. Ben unuttunuz.
<laughs>
Ben unuttum. Öldüm ya. Yüzüyordum.
Bütün dengeyi ben sağlıyorum bu arada.
İnşallah Şevval ölür.
Bir sağa bir sola gidiyorum.
İnşallah Şevval ölür. <laughs>
Bir sağa bir sola gidiyorum ya.
Yaşıyor, kendimi açıyorum.
<laughs> Allah. Ana insanlar kendiliğinden ölüyor. Ana.
Oyun bitti ki.
Cabcikler. Cabicikler.
<laughs> Oyun gelir. Bak.
Yuhum gelir olmasın o. Bak. Aynen ben de onu seçtim. Obi.
Arkadaşlar her like birçok yaşa.
<laughs> Allah başlamış.
Ben çıktım. Hı, olmadı.
Benimki oldu ama.
Öpüşüyoruz sanki yani. <laughs> Attım ki, attım ki, şöyle attım. <laughs> Kendim de.
Kaldım.
Bence bu kadar yükseklik yeter. Yetmez. Ya çıksana lan mal. Ağlıyor.
Ya üf, öldüm ya.
En yüksekte ben varım. Bana büyü yapacak bu. Bana baba baba gram kaldı. Bana gelmesine gram kaldı ha bu arada.
Atlas seni buradan izliyorum.
Ya bana gelmesine bu gram kalmış.
Görebiliyorum, en üsttesin.
Benim hayır. Ben aklıma bir şey geldi.
Ana öldün.
Yo ölmedim. Attım yere.
<laughs>
Zıplaya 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 zıplaya. Tamam. Yaşıyoruz. <laughs>
Helikopter, helikopter.
Arkadaşlar bundan sonra öldüğümde video biter.
Evet.
Ben öldüğümde video biter.
Hayır ya.
Aynen. <laughs> Aynen, çünkü bizim daha çok video yetiştirmemiz lazım. Kurgu yapacağız. Şaka şaka, ne kurgusu ya. Oyun kurgusu yok. Var mı acaba oyunda kurgu?
Ana, merdiven.
Ben bilmiyorum. Videoları ayarlayacağız arkadaşlar.
Paris. Aynen ayarlamamız gerekiyor. Bugün 2 video çektik.
Yani 5 bile ben zordan çıkmayacağım. Yok, parkur var orada da yemiyor. <laughs> Ya canım çok istiyor ya. At kafası geldi yine. Kalbimize yer etmeye.
Ya insanlar çekilmiyor ki çıkalım.
Tamam, ben çıktım.
Ne zaman çıktın ya?
Çıktım. Birinde ittim. Böyle şey. Geleni iteceğim bak. Şu oradan zıpla sen. Oradan zıpla. Geliyor. Ya nasıl düşmüyorsun ya? Şu an sen gel, sen gel, seni itmeyeceğim.
Allah'ım çok şükür bir çıkabildik.
Bunu itemiyor muyum ben? <laughs> Düşüyordum. Arkadaşlar düştüğümde video biter bu arada. Yani öldüğümde düşüp zıplayarak hayatta kalırsam bitmez. Öldüğümde video biter.
Atlas ortada kalmış, hiçbir şey basma.
Ya neden ya, ölmedim.
Yes! Atlas yaşıyor.
Ölmedim ama ya. Arkadaşlar ben öldüğüm anda video biter.
Ya kim beni itti? Atlas şimdi bilerek kendi ölür ya.
Yo, yapmam. Video bayağı uzadı ya. <laughs> 15 dakika.
Kaç saat oldu? Ana. Önce o kadar değil mi? Bir keresinde 24 dakika yapmıştık.
Aa aynen ya.
Olmamıştı.
O yüzden 24 dakika olmaması gerekiyor.
Hil. Hil. Ayo balon balon balon. Balon balon.
Ben balonu seç. Balon.
<laughs> Onda her türlü hayatta kalıyorsun.
Balon.
Hadi bay bay. <laughs> Ben geçtim.
Tamam, işimiz bitti. Hadi bırakak da bitsin.
Ama dengeli olmam lazım ya. Dengeli olmayınca ben bir kere dengeli olmadım. Şöyle şöyle olduk. Ters döndük.
Yes.
<laughs> Ters döndük, yapıştık hepimiz yere. Ama ben hayatta kaldım zıplaya zıplaya.
<laughs>
<laughs>
Aha geldi.
Şevval denge. Dengeyi sağlıyoruz.
Ana.
Bir kız aşağıda.
Havuz gibi atladılar ya.
Oha geldi ya. Nasıl geldi?
Ya bir yerden çıktı ama nereden?
Of hile ya. Arkadaşlar benim adım Andıç.
Allah. Ya itmeyin, zaten sizi koruyan ikimiziz.
Şevval gel gel. Gel gıcıklık yapak. <laughs> Bu tarafa gidelim. Kız tek başına dengeyi sağlıyor. O kadar kilolu demek.
Atlas gel ya şu köşeye. Ya ama öldüremedik ya.
Arkadaşlar ben yani ölmüyorum ya. Proyum ben böyle oyunlarda. Bu da burada dik dik bakıyor ya.
Ay bir tane kız bana arkadaşlık isteği attı.
<laughs>
Tabii ki de ne yaptım? Kabul etmedim.
Ettin demeyeceğini biliyorum ben. Ana Şükrü Game'in şu şeyi. Ana Şükrü Game.
<laughs>
Ama olsun Şükrü Games. Ben niye gitmem ha?
Ya ama ya.
Obama
Nereye çıkacağız?
Tamam kurtuldum.
Bunları öldürmesin de. Bunların öldürmesinden nefret ediyorum. İğrenç bir sesi var şu çocuğun.
Arkadaşlar çıkılmıyor.
Yani iğrenç. Aynen. Atlas ben bir daha bu şey çıkarsa bir daha ben buna bastırtmam da basmam da.
Basmadın ki zaten.
Bir dahakine bastırtmam.
Bastırmadın ki zaten. Aa çıktım. Aa çıktım. İtme it. Döverim ben bunları arkadaşlar.
Sus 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 sus. Sus.
Ya bir sus. Düşeceğim. Bebeğin ay ya bak benim kafamda yürüyor bu. Bence gıcıklığına yapıyor.
Ya ben öldüm ya.
Ben ölmedim ağacın üstünde.
Ana ölmedim.
Ya bir çekilir misiniz?
Anam. Lava düştüğüm anda oyun bitti ya. Nasıl bir şanstır arkadaş bu?
Bende de öyle oldu.
Oynamıyorum. Arkadaşlar ben oynamayacağım ya. <laughs> Bu ne? Video bitirmek istiyorum. 18 dakika oldu video.
Daha az önce 15'te 3 dakika geçmiş.
İşte. <laughs> Ölmüyoruz ya, ölmüyoruz.
Ölmeyelim zaten.
Bu oynamak istiyor arkadaşlar.
Capcık.
Video bitti mi ben oynamıyorum. Bu da benimle oynamak istiyor.
Şükrü Game'i değil, şunu seçelim. O ağacı. Şu. Yani yine mi Şükrü Game?
<laughs>
Ya Şükrü Game çıkarsa ya. Üf ama ya, üf yani, üf üf.
Ben sana gıcıklık için Şükrü Game'i seçtim. Oh, bayağı çıktım. Dürsene.
Ama ben de bayağı çıktım bu sefer.
Ben ağaçla öpüşürüm.
<laughs>
<laughs>
Aynen çıkartın çıkartın. Ay hayır hayır, indirmeyin, çıkartın. İndirmek farklı, çıkartmak farklı çocuklar.
Ben bu kızın kafasındayım. Ya attı beni.
Ha, bugün günün sorusunu sormayı unuttum ben.
Of ya.
Sizce biz kaç yaşındayız? Yorumlara yazın.
Yorumlar kapandı. YouTube kapattı benim yorumlarımı. <gasps>
Dırırı. Soracak başka bir şeyim yok. Boş verin, bugün günün sorusunu sormayayım ben. Aklıma başka soru gelmiyor.
Evet.
Kızmayın ya, ne olacak zaten? Bir tane günün sorusu.
Harbi.
Yes, hayatta kaldım.
Ben de.
<laughs>
Ama ben kalmak istemiyorum.
Dırırı.
Çok sinirlendim.
<laughs>
Delireceğim. Video 20 dakika oldu.